Son Mühür ekranlarında gün başlıyor. Kaldığı yerden devam ediyor. 9'da başlamıştık haber maratonunda gelişmeleri sizlerle paylaşmaya. Birçok başlığı aktardık. Şimdi biraz şöyle koltuklara yaslanma vakti. Güzel bir konu ve değerli bir konuğumuz bizimle birlikte stüdyomuzda İzmir Çağdaş Minyatür Sanatçısı Arya Kamalı'yı ağırlıyoruz. Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum, sağ olun.
Şurada bir emek var masamın üstünde. Yayına girmeden önce gerçekten tabii çok detaylı inceleyemedim ama hazırlanışı, özeni, içeriği baktığınız zaman gerçekten ben emeğim diye karşıdan gerçekten bağırıyor.
Evet.
Bir kez daha elinize, emeğinize sağlık sizle birlikte tüm çalışanların.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Nasıl doğdu, nasıl start aldı 101 Kemeraltı Efsanesi?
Bu 101 Kemeraltı tarihi Kemeraltı Çarşısı olarak yaklaşık 2 yıllık bir projenin sonucudur. Fakat bunun bir mazisi vardır. O mazisi nereden bakarsa bir 15 yıllık bir mazisi var. Çünkü Kemeraltı biliyorsunuz çok geniş bir alan. Binlerce, belki 5000, 10.000 iş yeri var. Çok eski tarihlerde kalmış mekanlar var. Hemen onun arkasında Agora var.
Hı hı.
2000, 5000, 2000, 3000 yıllık bir tarih olan bir şeysidir. Dolayısıyla böyle bir mekanı bir proje halinde, bir kitap haline getirmek ve bir sanatını yapmak çok ince, çok uzun soluklu bir çalışma ister. Her binayı tek tek incelemek gerekir, uyumu görmek lazım ve bunun içerisinde katılımcı sanatçıları da hakikaten çok özel seçmek lazım. Yani bayağı uzun bir emeği var ve sonucunda hem emek hem sanattır bu.
Tabii.
O bizim için çok önemlidir.
Kaç isimle birlikte çalışıldı?
101 sanatçıyla başladık. Simorg hikayesi gibi, Anka kuşu belki bilirsin hikayesini.
Evet, evet.
Sonunda 74 sanatçı ile şey yaptık, bitirebildik. Bazı kuşlar yolda yarı kaldılar. <laughs> Ama sonucunda çok keyifli bir eser oldu.
Evet. Şimdi böyle baktığımda oldukça fazla zannediyorum ki değerlendirilen yer var ama böyle belli başlı nereleri resmedildi?
Biz Saat Kulesi'nden klasik İzmir simgeleyen yerden başladık.
Ben şöyle ekranı da bu arada getirebilirim arkadaşlar, görebiliyorsanız.
Ve Kemeraltı içerisinde ta Basmane Garı'ndaki Kemeraltı alanı olarak kabul edilen alan içerisinde biz tarihi özel binaları, hakikaten hikayesi olan ve İzmir'in halkı için nostalji olarak da çok özel bir yeri olan binaları seçtik. Ve her birisi o kadar enteresan güzel hikayeleri var ki yok bunu vazgeçemeyiz, bunu vazgeçemeyiz diye 101'e kadar geldik.
Hı hı. Şimdi bir taraftan ekranlara da yansıttık. Bayağı da kalın ve ağır bir çalışma. Şöyle baktığımda en sonunda da bir harita görüyoruz. Bu harita ne anlatmak istiyor peki?
Bu 101 binayı biz başlarken sanatçılar, tabii farklı sanatçılar, farklı geçmişleri olan her birisi çok değerli, çok özel.
Hı hı.
Çoğu bunların hangisiye baştan koyalım, hangisi sonda koyalım diye bir şey vardı, bir düşünce vardı.
Hı hı.
Kimseye şey olmasın. Nihayeten ben düşündüm en güzel şey biz bir güzergah yapalım. Bu güzergah her İzmir'e gelen, Kemeraltı'ya giren ilk gördüğü şey Saat Kulesi'dir kuşkusuz.
Hı hı. Güzergahı da bu arada gösterebilirsek ben şöyle verebilirim.
Kuşkusuz Kemeraltı'nın girişi Saat Kulesi'dir. Arkasında valilik gelir. Bunları görüp görüyorsunuz. Oradan başladık. Başlayınca bir güzergah şeklinde teker teker arka arkaya bu binalara şey yaptık. En son nokta Kızlar Ağası Hanı. Bu kitabı alan, güzergah üzerine giren en son nokta Kızlar Ağası Hanı gelir. Orada kahvesini içer, fotoğraflarını çeker ve Kemeraltı'ya ayrılır.
Hı hı. Peki sizin yaptığınız çalışmalarda böyle hikayeler var mı sizi etkileyen, araştırdığınız ya da böyle durup durup bir yarım kalan gitmeyen olur ya çalışırken böyle dikkat çeken?
Bu kitapta mı?
Evet.
Bu kitapta bir tane ortasında büyük bir tane var. Açtığınızda 4 sayfa oluyor. Bütün Kemeraltı'yı minyatür ve sürrealizmin bir bakış açısıyla bir çalışma yaptım. Bu 101 tane binanın dışındaki bu alandaki olan birçok binaların ama çok esprili, çok eğlenceli, oradaki biraz eski, oradaki olan bazı insanların anımsayarak, mesela bilmem siz Hisar Camisi tarafında eskiden dolaşmış mısınız? Biliyoruz ya, eski bilenler biliyor. Orada bir macuncu bir arkadaş var, uzun boylu.
Evet, evet.
Bir bakın.
Evet.
O rahmetli oldu biliyorsunuz ama herkes için özel bir yeri vardı. Mesela onu kitapta onu yer vermesi. Şu anda onun yerine onun eşi o işi devam ediyor. Onu mesela orada resmetmesi. Bir köşede mesela bir dönerci, bir kedi, efendim söyleyeyim bir rakı balık gibi.
Hı hı.
Yani İzmir'in hem kültürü hem Kemeraltı'nın kültürü. Orada mesela diyeyim bir ayakkabıcı, bir spor mağazası satan kişi. Bunlardan küçük alıntılar bu kocaman resim. Ama bu resmi benim için çok keyifliydi. Çünkü o anda hissettiğim, duyduğum duyguyu o anda paylaştım. Orada koydum. Levantenler dahil. Onun için o çok özel bir çalışmadır.
Hı hı.
Ve oldukça da büyüktür. Neredeyse 1,5 metre bir uzunluğu var. Bazen teklif geliyor bundan, bunu çini olarak yapalım. 8-10 metre metro istasyonlarında, İzmir'in bir metro istasyonu girişinde, duvarı İstanbul'da olduğu gibi bunu bir pano şeklinde yapalım. Bu bence çok güzel bir fikir. Yani olabilir.
Olabilir yani diyorsunuz. Hı hı. Sizden bir yardım istenirse siz destek verirsiniz.
Memnuniyetle tabii ki. Tabii ki.
Hı hı.
İzmir için elimizden her ne gelirse memnuniyetle yaparım yani.
Hı hı. Şimdi ben İzmir tarihi için değerli bir armağan olarak görüyorum şu an bu masadakini. Siz bu çalışmayı nasıl değerlendirirsiniz?
Evet. Çok doğru bulurum. Çok güzel bir şey için ve bu tepkiyi, bu sizin duyguların dediğiniz şeyi birçok insandan bunu karşılıyorum, görüyorum ben.
Hı hı.
Hatta birkaç gün evveldi bir Levanten 70-80 yaşı, 85 yaşında bir bayan bir tane bir arkadaş hediye aldı, ona gönderdi. Ertesi gün beni aradı, birçok teşekkürle beraber bir sürü sipariş verdi. Ve o siparişleri kendi arkadaşları gönderdi. Yurt içi, yurt dışı. O alanlardan da tekrar isteyenler oldu. Yani o kadar enteresandır ki halk bunu kurumlardan çok çok daha büyük sahip çıktı. Ve çok daha içinden birisi olarak duydu.
Daha kıymetli değil mi?
Evet. Çünkü şöyle bir şey de vardır. Hepimiz, özellikle İzmirli olanlar, <clears throat> Kemeraltı gezmişler.
Hı hı.
Çocukken anne babaları onları bu sokaklarda gezdirmişler. Ve onların anıları var bu sokaklarda. Şimdi büyümüşler, bir iş adamları olmuşlar, üniversite akademisyen olmuşlar. Ama o anıları onlar için çok özel bir yer biliyorsunuz. Ve bu kitap birçoğu yönden o anıları karşılığı oluyor. O açıdan çok özel bir yeri var. Sadece bir sanat kitabı, bir kitap değil. İzmir için birçoğu şey anlamına geliyor.
Evet, tarih de kokuyor aynı zamanda kesinlikle.
Tarih de kokuyor. Aynen.
Yaşayan bir değer olarak da sürecek. Elinize, emeğinize sağlık tekrar sizin nezdinizde tüm çalışanlara. Şimdi ben böyle biraz incelerken detaylı minyatür sanatını belki biraz burada konuşabiliriz.
Hı hı.
Geleneksel sanatlar içinde değerlendirirsek nasıl bir yerde ya da sizin serüveniniz nasıl başladı kısmını belki konuşabiliriz minyatür adına. Çok yorucu görülüyor izlediğinde, diyorum ki nasıl birinin gözünden, kaleminden, elinden, duygusundan çıkmış, çok ince, çok detaylı görünüyor. Yorucu mu gerçekten, öyle mi?
Yok. Bir anne çocuğunu büyütürken ondan daha zor değildir herhalde.
Evet.
Yani o gece uykusuzlar, şunlar o kadar zor kesinlikle değildir. Yani ben çocukken, çok küçükken babamdan, abimden bu sanatın temelini öğrendim.
Sizin nasıl başladı serüveniniz bu arada?
Uzun yıllar işte onları izlerken, az çok onları şey yaparken öğrendim. Daha sonraki yıllarda farklı olaylar sonucunda kendimi İzmir'de buldum. Ve üniversitede okurken İzmir'de minyatürünü yapmaya başladım. Ve hayat o kadar çabuk geçiyor ki sanki dündü. Arada 30 yıl geçiyor, 35 yıl geçiyor ve halen bu işi yapıyorum. Ve hiçbir zaman da yorulmadım. Bence en şanslı insanlardan biri insanlar sevdiği işi yapan kişilerdir. Hiçbir zaman yorulmaz. Maddi değeri asla söz konusu, tamamen ayrı bir şeydir. Ama insanı yormayan, yaşlandırmayan, mutlu ve şey sağlayan olay yaptığınız mesleği severek yapmaktır. Zevkle ve aşkla yapmaktır. Minyatür benim için böyle bir şeydir. Ve bu kendisi ayrı bir dildir, bir anlatım şeklidir, anlatım sanatıdır. Bu anlatım sanatı içerisinde siz kendinizi o denizde girerseniz çok keyif alırsınız.
Şimdi derler ya, sevdiğiniz işi yaparken zaman ne de hızlı akıp geçer, hiçbir şey anlamazsınız diye.
Kesinlikle.
Siz de minyatür çalışmanızı nasıl tanımlarsınız?
Aynen öyle. Siz tanımladınız benim yerime. <laughs> Söylemek gerek yok fazla bir şey.
Değil mi? <laughs> Su gibi akıp geçiyor diyorsunuz yani.
Kesinlikle.
Şimdi geleneksel sanatları peki genel olarak, yani minyatürü de içine alırsak peki gençlerin bu konuya yönelmesi, ilgisini siz nasıl görüyorsunuz?
Eskiye göre çok çok iyi.
Eskiye göre.
Eskiye göre gerçekten çok iyi. Fakat bazı şeyler vardır. Onu gerçekten anlatmak gerekir. Geleneksel sanatlar dediğimizde ya da minyatür sanatı dediğimizde bunu belli bir şeye bağlamamak gerekir. Mesela bazen ben duyuyorum, söyleniyor çok da. Osmanlı sanatı, ya ne bileyim şey sanatı, Doğu sanatı veya başka şey.
Hı hı.
Esasında öyle değildir. Bu sanat, çünkü ne oluyor biliyor musunuz? Şöyle söyleyeyim ben. Bunu böyle dediğiniz zaman bir kesimi farklı bir yönlere, farklı bir şekilde düşünmelerine, yönlenmelerine sağlamış oluyorsun. Halbuki bu sanattır.
Hı hı.
Hiçbir sanat dünyada hiç kimseye, hiçbir kesime, hiçbir gruba, hiçbir şeyse ait değildir. Eğer minyatür tarihine baktığımızda kuşkusuz minyatür izleri, kökleri daha doğrusu ilk mağaralardaki insanlara kadar gidiyor. O duvarlarda av veya ateş keşfettikleri, av yaptığı günün en önemli olan olayını çok yalın bir şekilde çizdiği şeylere kadar gidiyor. Günümüzdeki arkeologlar araştırmaları sonucunda şunu diyorlar falan. Azteklerde, Mayalarda, Mısırlılarda, Çinlilerdeki temel çizimlerinde, kültüründeki minyatürü siz rastlarsınız. Bu kadar eskiye dayanıyor. Müzelerde en eski olan minyatür milattan önce 2. yüzyıla aittir.
Dolayısıyla böyle bir geniş bir şeysini gelip de daha bir hale getirmek bir grubu şey yapar. Yani önemini düşürür. Halbuki gençler bilseler ki bu bu kadar eskidir ve çok zengin bir anlatım gücü vardır. Öyle değil mi? Yani siz dünyada bazı diller mesela İngilizce çok kullanılıyor. Çünkü bilimsel veya farklı alanlarda çok geniş bir sözcük kullanma şeysi veriyor kişiye ve onu kullanmayı tercih ediyor.
Evet.
Minyatür de öyle bir dildir. Fakat ne yazık ki gereken toplumda tanıtımı şeysi yapılmıyor. Oysa bence çok güçlü bir dildir. Ben birçoğu sanatları karşılaştığımda bu rahatlıkla diyebilirim size.
UNESCO Dünya Miras Listesi'nde de aynı zamanda değil mi minyatür?
Hı hı. Evet, evet. Bir yeni geldi.
Peki onun bu tanınırlılığa ya da dünyaya, gerçi tarihinden bahsedince dünyaya açılması demem tabii yanlış olur. <laughs> Bir katkısı olur mu diyeyim?
Tabii yani UNESCO'nun bunu kabul edip etmemesi ayrı bir şeydir. O çok güzel bir şeydir. Yani bir nevi çok önemli bir şeydir. Ama kabul etmese de biz bunu yapmayacağız diye filan anlamda gelmiyor yani. Dolayısıyla birçok sporlar var ki hiç kimse duymamış. Bir bakarsın olimpiya onu şeyi koyuyor. Olimpiyat oyunları içerisine kaydetmiş. Halbuki biz ismini bile duymamışızdır şey ne oldu.
Hı hı.
Neden? Çünkü onu gereken şekilde başvurular yapılmış, standartlar bir hale getirilmiş ve insanlar onu bir spor olarak kabul ediyorlar ve yapıyorlar.
Hı hı.
Minyatür o açıdan esasen çok güçlü bir geçmişi de vardı. Bayağı biraz önce anlattığım size dediğim gibi gerçekten çok eski bir geçmişi vardı. Eski zamanlarda padişah televizyon, kamera veya televizyon yokken padişahlar, örnek vereyim size. Savaşa giderken yanında iki tane minyatürcü götürürdü. Otur diyordu, savaş sahnesini bana çiz. Kahramanların yaptığı kahramanlıklarını çiz. Orada ne giymişler, nasıl bir kahramanlık yapmışlar. Ve şu anda elimizdeki olan bütün tarihi belgeler görsel olarak hepsi minyatürdür. Veya bir sarayda bir düğün, bir eğlence olduğu zaman savaş dönemindeki o minyatürcü savaş muhabiriyken şimdi bir sarayda bir magazin muhabiri gibi oradaki entrikaları çizer eğer dikkate bakılırsa. Kadınlar hangi takıları takmışlar, hangi renkleri giymişler, o dönem renk uyumu neydi, giyimler nasıldı? Efendime söyleyeyim, kim padişahın arkasında entrika yapıyor, başka şey yapıyor. Bütün bunları biz minyatürlerde görüyoruz. O zamanın görsel radyo, televizyon ya kamerası, fotoğraf makinesi buydu.
Hı hı.
Ta ki fotoğraf makinesi keşfediliyor. Ondan sonra biz emekli oluyoruz. <laughs>
Oraya peki yorum muhakkak girer mi sizce?
Nerede?
O resme yorum girer mi?
Tabii ki girer. Siz farz edelim bir fotoğraf gördünüz. İşte Diyelim mesela Kanuni Sultan Süleyman zamanında Hürrem Sultan var, şu var, bu var falan. Baktığınızda siz kendiniz bakıp da Hürrem'i yandakilere hiç yorum yapmaz mısınız? Ya bu kadın çok şişmanmış, ya bu kadın çok inceymiş ya da şöyle güzelmiş falanmış.
Muhakkak yaparız. Evet.
Yorum herkese serbest yani, açık yani, ne olacak ki?
Peki her minyatür sanatçısının farklı bir çalışma tekniği var mıdır? Bir imzası daha doğrusu. Onu anlar mısınız o stilden yani?
Evet. Kesinlikle. Şimdi benim çoğu öğrencim veya çok uzun zamandan tanıştığım arkadaşlarım bana konuştuğumuzda işte diyorlar senin imzanı görmemize gerek yok. Senin resmi baktığımız zaman bunu Arya yapmış yapmamış diye ayırt edebiliriz. Demek ki benim illa o altına imza atmama gerek yok. O zaten benim.
Evet.
Birçoğu sergi açılışlarında da yani çok kalabalık olunca özellikle söylemek istemediğim bir şey varsa hemen kestirmeden söylüyorum. Benim anlatacak bir şeyim yok. Zaten anlatacakları duvarda asılı diye işi kesiyor <laughs> sanat açısından.
Evet. <laughs>
Ama öbür taraftan da hakikaten de bu doğrudur yani. Benim istediğim kadar anlatır. O zaten kendisi anlatır.
Kendisi konuşuyor, evet.
Enerji size çekiyorsa o zaten sizi çeker. Ben istediğim kadar onu hikaye anlatırım ona.
Peki Arya Kamalı nasıl bir eğitimci? Şimdi öğrencilerden bak.
Çok kötü. Çok kötü. Bırakmıyorlar öğrencilerim beni. <laughs>
<laughs> Daha özgürlükçü mü yaklaşır? Daha şey mi bırakır? Çizgilerin içinde mi bırakır?
Serbest bırak. Şimdi geleneksel sanatlarda minyatür dışında tezhip veya diğer şeylerde çok katı kuralları vardır. Çok
Hı.
net çerçevesi var ve eğitmenler, hocaları o konuda öğrencisine çok şey yapar. İlla ki bu şekilde yapacaksınız, bir kurallar üzerine gideceksiniz de onlara sürekli şey yapar. Ben tam tersi. Özellikle dikkat edersiniz ben kendimi şey olarak tanıtıyorum. Çağdaş minyatür sanatçısı.
Evet.
Bu sanatı geçmişi çok zengindir. Ama minyatür bir kere şu tanımı yapmak istiyorum ki minyatür sarıklı, cübbeli, ne bileyim sakallı ve kubbeli binalardan ibaret değildir. Minyatür dendiğin zaman birçoğu insan hemen aklına bunlar geliyor.
Hı hı.
Osmanlı şalvarlı, ne bileyim kılıçlı, şeyli, öyle değildir. Minyatür bir dildir, bir anlatım sanatıdır. Bu sadece geçmişi anlatmayacak. Geçmiştekiler anlattığı kadar anlatmışlar.
Hı hı.
Ben size bir hikaye, geçmiş bir hikaye, bir şey anlatırsam size bir kere heyecanla dinlersiniz. İkinci, üçüncü kez, üçüncü kez de sıkılıp hiç dinlemezsiniz.
Tabii.
Bu da aynı şekilde geçmişteki bir hikayeyi tekrar tekrar anlatmanın bir ifadesi, bir anlamı da yoktur yani. Yaparsınız, o ayrı bir şeydir ama bu anlatım bugün anlatacağız, yarın anlatacağız ve çok zengin bir dil, hem de bize ait, doğuya ait ve batıya kendi dilimizle anlatmak her zaman çok güzeldir, çok daha etkileyicidir. Yani Batı'nın onun diliyle onu anlatmak ya bir şey anlat, onun için o kadar heyecanlı bir şey olacağını zannetmiyorum ben. Siz kendi şeyinizi anlatırsınız, çok daha heyecanlı, daha keyifli olur. Ben öğrencilerime bu konuda son derece şey bırakırım, serbest bırakırım. Bu kitapta da özellikle bunu yapmaya çalıştım. Çok arayan oluyordu gecenin bir vaktinde. Herkes heyecan içerisinde bu projede yer aldığı için. Ben sadece onlara gaz veriyordum. Hatta benim Gazman diye neredeyse adım <laughs> çıkacaktı yani. Çünkü istiyorum ki onlar kendi ruhunu, kendi hayal gücünü, kendi yapabildiği şeyi, kendi renklerini kullansın. Arya'nın renkleri olmasın ya başka birisinin renkleri olmasın. O zaman bu kitap Kemeraltı'nda esere baktığın zaman her birisi farklı bir kokuyu, farklı bir tat, farklı bir renk ortaya koymasını sağlar. Onu yapmaya çalıştım ve böyle olduğu için de çok çok daha memnunum.
Elinize sağlık. Gerçekten de yansımış.
Teşekkür ederim.
Şimdi yavaş yavaş sonlara doğru da yaklaşıyoruz.
Süper.
Ben bu sanatı merak edenleriniz varsa bilmiyorum ama böyle bazı işler vardır. Derler ki onu öğretenler, eğitmenler. Yani bu yetenek işidir, sonradan öğrenilmez. Minyatür nasıl bir iştir? Öğrenilebilir mi?
Evet, çok küçük bir örnek vereyim ben size. Bana çok öğrenci geliyorlar. Öğrenci olmak, öğrenmek için gelenler oluyor. Ya diyor ki ben bir çöp adam bile çizemiyorum falan diye. Bunu öğrenemem falan diye. Şartlarınız ne? Ben diyorum tek bir şartım var. Gönül. Eğer siz minyatür yapmak için, öğrenmek için gönül veriyorsanız, verebiliyorsanız, o kadar seviyorsanız ki bu işi ben yapacağım diyorsanız siz yaparsınız. Ben de size öğretirim. Ama başka bir şart, boyunuz, ölçünüz, ne bileyim kilonuz, efendim söyleyeyim cebinizdeki kalınlık, hiçbir şey size minyatür öğretmeye yetmez. Eğer gönlünüz varsa ve gerçekten bunu gönülle yapıyorsanız bu işi öğrenirsiniz. Çünkü ruhunuzu koyarsınız. Ruhunuzu ve enerjinizi koyarsınız. Ve bunları koyduğunuz zaman kesinlikle yaparsınız. Başka hiçbir şey gerek yok.
Merak edenler net cevabını aldı zannediyorum ki.
Evet.
<laughs> Şimdi 101 Kemeraltı Efsanesi ile istiyorsanız noktalayalım. Ben bir Arya Kamalı'nın bu 101 eserin içinde en çok etkilendiği ne var onu merak ediyorum.
Ben mi?
Evet.
Vallahi hepsi o kadar birbirinden güzel ki ve özellikle sanatçı arkadaşlarım yapan o kadar emek verdiler ki gönül koyacaklar. Onun için kimse şeysi olmasın, ilk yaptığım kendi eserime, bu kitaptaki Saat Kulesi'ni görmüş. İsterseniz siz de orayı açabilirsiniz.
Tabii tabii. Bakabiliriz.
<clears throat> İlk Saat Kulesi vardır. Biraz ileride.
Şu açılıştaki mi?
Biraz ileride. İlk eserleri başlayın. Devam edin. Devam edin. Bir sonraki sayfa. Evet.
Hmm. Ben şöyle göstereyim mi be arkadaşlar?
Evet. Bu Saat Kulesi bildiğimiz kadar. Fakat bu Saat Kulesi çok özel bir şeysi vardır. Hatta 2 hafta önceydi, İspanyol bir TV kanalı geldi. Sadece bu çalışma üzerine 1,5 saat benim röportaj yaptı ve inanılmaz çok heyecanlandılar. Dikkat ederseniz bu Saat Kulesi'nde 3 tane çeşmesinin kubbeleri,
Hı hı.
üçü de farklı 3 dine mensuptur. Müslümanlık, Hristiyanlık ve Yahudilik kubbeleri.
Evet.
Burada şunu göstermiyor. Ve meleklerin her birisi elindeki bu üç dine mensup hediyeler getiriyorlar. Birisi Şam'dan getiriyor, birisi ışık getiriyor, birisi başka şeyler getiriyor, alem getiriyor.
Evet, evet.
Burada şunu şey yapmaya çalıştım, bu göstermeye çalıştım. Biz hepimiz bu şehirde aynı çeşmeden su içiyoruz. Hangi dine mensup olursak olalım, hangi düşüncemiz olursa, din, inancımız olursa olsun, hepimiz aynı çatı altındayız. Aynı havayı ve aynı toprak üzerindeyiz. Ve aynı sudan içiyoruz. Bu bize çok şeylere ima edebilir burada.
Evet, gerçekten insan, evet,
Levanten var, Yahudi var, Müslüman var, yaşlı var, genç var. Ve tablonun adı Güzel Bir Gün.
süper. Elinize sağlık. Gerçekten harika. Peki İzmir tarih kokan bir şehir. Tabii Kemeraltı çok özel. Ama tarih kokan şehire böyle hediyeler daha gelir mi? Yani siz gönüllü olur musunuz mesela?
Daha güzel sürprizlerimiz de var.
Aa.
Evet, bu ilkiydi. Benim hedefim bu projelerin, birçok sanatçı arkadaşlarım bu yola çıktığında sonunda İzmir'de İzmir'e has bir sanat okulunu açmak. O sanat okulunda İzmir'e has bir ekol olması. Tarihte çok özel şehirler var ki bence İzmir'de onlardan biri olmalı. Ki o şehir adına bir sanat ekolü vardır.
Hı hı.
Floransa, İtalya, ne bileyim <clears throat> Roma veya Herat veya İsfahan veya başka şey, çok özel şehirler vardır. Ve hep söylüyorum ben, neden İzmir o şehirlerden olmasın ki? Ve bunun için bir sanat okulu ama bağımsız, ne sağ ne sol, ne hiçbir akıma Ve yaptığı sanatı insanlar için yapacak. Sanatı sanat için değil. Böyle tartışma var ya, sanat sanat için mi yapılır, insan için?
Evet.
Bence sanat insanlar için yapılmalı. Çünkü sanat insanları düzeltmesi gerekir ve en güzel şeydir, etkendir insanları düzeltmek için, insanları. Çünkü ruhunu yaparsınız, düzeltiyorsunuz. Hedefim o.
İnşallah biz o hedefler gerçekleşir.
İnşallah.
Yine konuşuyor oluruz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ben çok isterim. Hatta keşke o öğrenciler de gelir. O farklı İzmir ekolünü anlatırlar, aktarırlar.
Tabii ki memnuniyetle hepsi gelir.
Biz heyecanla bekliyoruz yenilerini.
İnşallah.
Sizin nezdinizde yine emeği geçen tüm arkadaşlara, çünkü yabancı isimler de var içerisinde.
Teşekkür ederim. Tabii.
Herkese tekrar çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık, çok keyifliydi.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Kolaylıklar diliyorum size.
Sağ olun.
Evet sevgili izleyenler, İzmir Çağdaş Minyatür Sanatçısı Arya Kamalı bizimle birlikteydi. Çok güzel bir eser, 101 Kemeraltı Efsanesi'nin tüm detaylarını, merak edilenlerini konuştuk kendisiyle. Anladığımız kadarıyla da güzel projeler, güzel emek kokan çalışmalar gelecek. İzmir özelinde de güzel şeyler yapılacak gibi görülüyor. Biz 9'da başlamıştık haber maratonunda sizlerle gelişmeleri aktarmaya, birçok başlığa değindik. Ardından dedik ki gündem malumunuz biraz iç sıkıcı. Şöyle güzel şeyler konuşalım, bir arkaya yaslanalım, sanat konuşalım dedik. İşte Arya Kamalı'yı ağırladık ve noktalayacağız, ayrılacağız artık. Bugün biliyorsunuz 56 saatlik sokak kısıtlaması başlıyor. Saatler 21'i gösterdiğinde pazartesi sabah 5'e kadar devam edecek. Ancak biz pazartesi günü yeniden karşınızda olacağız. Mutlu bir hafta sonu geçirmeniz ümidiyle hoşçakalın.